Başkan yardımcımız olarak Serdar görev yapmak istediğini söyledi.
Evet, başkan başkanımız.
Başkanımız da
Hadi al. Teşekkür ederim başkan. Başkan Bey teşekkür ederim.
Böyle bak.
Evet.
Aa, çok güzel. Yaklaş, yaklaş biraz, yaklaş.
Evet.
Serdar'ı da beklesin Serdar'cığım.
Çekil Dik otur anneciğim.
Evet, gel sen.
Yanında
Evet.
Emir tam tadını çıkarıyor.
Serdar sen de gel. Sen de gel buraya gel hadi.
Evet.
Sayın Başkanım, bugün bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz nazik davetiniz için.
Emir Başkanım.
Her zaman bir günlük başkandı. Bu, bu sefer dört günlük başkan oldu. Pazartesine kadar başkan.
Evet. Ee, birlikte hareket edeceğiz başkanım. Ee, ondan da hiç şüphemiz yok zaten.
Sağ, sağ olun. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Başkan bizi onurlandırdı.
Koltuğu çok sevdi Sayın Başkanım.
Evet.
Buradayız başkanım, müsaadenizle. Tamam.
Serdar bir de arkadaş.
Gel tatlım.
Başkanım müsaadenizle.
Bizim
Yerine yakışır o.
Bizim gönlümüz.
Evet başkanım. Çok yani bu arada. Yok yok.
Ceketini çıkarır mısın? Çıkarayım ceketini. Kalsın. Kalsın.
Ha, şimdi alın.
Aferin.
Değişmesi lazım.
Şimdi temizde personel.
Teşekkür ederiz abi.
Biz çocuklara göklerde açık uçurtmalara. Çocuklar el ele el ele benim çocuklar.
Buraya. Buradayız. Buradayız. Evet, evet.
Bakayım. Sırayla.
Geç, geç başkanım.
Hemen gidiyoruz. Arkaya geçiyoruz.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Sırayla.
Şimdi biz burada spor birimi olarak parkur burada yarışacağız. Sonra
Geç geç aralarına aralarına evet. Bravo, al toplarını ya. Evet. Gel bakalım.
Aa,
Oo, bravo madalya.
Tebrikler gençler.
Al bakayım.
Yok tamam. Başkanım buradayız.
Arkadaşlar.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Helal olsun. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Arkadaşımızı kocaman alkışlıyoruz.
Şimdi bu çocuklar bizim için mi toplanmış? Evet. Abo, hepiniz mi? Evet. Ee, baştan desenize canım, gelirim gelirim, bekleyin orada. Gel gelirim. Gelirim hemen. Gel gel gel. Gel. Oo, vay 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 vay. Herkes bizi görmeye gelmiş buraya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
yirmi üç Nisan dünyada ilk defa çocuklar adına bayramın olduğu gün bu ülkenin çocuklarına bu layık görülmüş. Umuyorum bu çocuklar, bugünkü çocuklar da yarının Türkiye'sinde başarılı olurlar. yirmi üç Nisan aynı zamanda ulusal egemenliği de ifade ediyor.